Selamun aleyküm. Eniştem artık yoruldu canlar. Biz bugün ablama yardıma geldik. Çalıştık, çalıştık. Artık yemeğimizi hak ettik değil mi canlar? Bakınız. Sofraya emeği geçenlere bin kere razı olsun. Kökü tutuşturduk. Bakınız. İş yoğun olduğu için motorla çalışırken çekim yapamadık.
Tamam.
Bizlere afiyet olsun canlarım.
Bir kat temel bir kat, bir de iki kat birden. Tamam.
Canlarım, karnımızı doyurduk. Çok şükür elhamdülillah. Ablacığımın eline koluna sağlık versin Rabbim. Şu anda herkes oturuyor, soluklanıyor, çaylarını içiyor. Biz de bak dumanı tutuyor. Bizler böyle çaylarımızı içiyoruz. Tarlalarda vakitlerimizi geçiriyoruz. Günler çok kısa canlarım. Sizler nelerle meşgulsünüz? Sağlam baş her gün yemek istiyor. Canım ablamla eniştem bu tarlayı böyle orman halinden çıkartıp böyle yağ verir hale getirdiler. Ağaçları diktiler. Ağaç yetiştirmek gibisi yok. Biz çayımızı içelim canlarım. Bakınız canlarım. Brandayı sırtımıza sırtlandık. Bugün bizim işimiz branda. Ama yapacak bir şey yok. Bu da kardeş kızı. Tarakla zeytin düşürüyor, görüyorsunuz. Nasıl? İyi mi?
Çok iyi ya.
Çok iyi. Hemen çıpır çıpır döküyor.
Evet.
Şöyle bir ağaçlarımızı yaydık. Öğle molasına karnımızı doyurduk, oturduk. Şimdi artık işe devam canlar. Branda işi çok sıkı olduğu için çekimlerimizi tabii ki yapamıyoruz. Bakınız, yarın için yağış diyorlar canlar. Karıncalar yuvalarını yapmışlar. Böyle yuvalarını kuleleştirdim karıncalar. Yağmur yağar diyor büyüklerimiz, tabii ne kadar doğru bilemeyiz. Rabbim bilir her şeyin en iyisini, en doğrusunu.
Karıştırma olacak.
Bakınız canım. Ne kadar güzeller. İnsanın çiğ yiyeceği geliyor.
Hemen ben şöyle dolu vereyim. Mustafa gel, Mustafa gel. Mehmet'i görüyorsunuz takipçilerim, görün. Motorun kralcısı bakın. Akşama da yaklaştık canlarım. Bakın şöyle şu görmüş olduğumuz iki sırayı alıp geliyoruz. Kardeş demek can demek. Bu da kardeşimin kızı. Bu brandaları getiriyor, ben de yayıyorum. Bakınız canlarım. Ben neredeyim? O da orada. Hani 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 hani. Güneşe karşı yayılır mı? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Canım canım canım. Canım canım. Ben ağaçlarda brandaları yayarken canım. O da benim yanımda. Güzel. Bakınız. Her iki kaşının üzerinde de sarısı var. Anne, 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 anne. Bunları böyle atanlar nasıl attı bilmiyoruz. Ben de bunları işte böyle bakıyorum. Rabbim sağlık versin. Onların rızkını da bizlere de versin. Bakınız. Rabbim bizlere veriyor, biz de onlara veriyoruz. Atanlar aldandı. Alanlar kazandı, değil mi? Hadi. Tarlamızdan da geldik canım. Orada acelemizden videomuzu çekemedik. Kocam da şu anda hanım birlikte kapatalım videoyu diyor. O da çift zamanı olduğu için işini bırakıp gece gündüz ailesi için çabalıyor. Bakınız şu güzelliği, şu manzarayı. Güneş batmak üzere canlar. Biz ineklerimizi sağalım. İnşallah bugünkü videomu severek ve beğenerek izlersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın canlarım.